Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Meyominix ile part 6'yı çekiyoruz. Vantilatör sesi geliyor. Aldırış etmeyin onu. Lütfen. Ben şimdi Meyominix'ten kaçacağım da onun büyülü demir kılıcı var. Sadece demir kılıç demiştim. Bir dakika, ayarlardan hemen hayatta kalmaya geçiyorum. Yok ya da macera olsun. Allah geliyor. <laughs> Ender incim vardı doğru ya. Aa, hayır, suya girdik. Hayır hayır, hiç sevmiyorum. İnci. Ah. Allah'tan bu dünyayı Elvin'den iyi ben biliyorum. Ay Meyominix'ten. Şu buzul yerine ışınlanırsam işime gelir. Hop. En uzağa ışınlanacağım. Allah, inciler de gitti. Nerede doğdum lan ben? Evimde doğdum. Kahretsin. Kahretsin. Aqua Park. Aa, atım var. Atım var doğru. Allah. Hadi gel gel. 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 At gel seni. Oo, gene katledildim. Elvimi. Allah, evimi pusu kurmuş. Bir dakika. Bir dakika ya. Gene kapını. Orada bekliyor bak akıllı kız. Oraya gitmeyeceğim ki. Bir pusuyu da yazamadıysak artık. Hadi Allah'ım lütfen. Daha fazla böyle videolar gelmesi için like ve abone istiyorum. Öyle yapmam ben. He bu arada seed'i de yorumlara yazacağım isteyenler için. Ben hızlı gidiyorum bu arada Elvin'den. Nerede olduğumu bilmiyor. Allah biliyormuş. Arkadaşlar çok korkuyorum. İnci mi aldı acaba? Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.